Ee, Ankara'dayız. Ee, Pir Sultan Abdal eski Genel Başkanı, e, H D P İzmir Milletvekili Müslüm Doğan'la birlikteyiz. Müslüm Doğan'la e, Diyarbakır e, Pir Sultan Abdal Derneği'ne e, tahsis edilen, Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis etmiş olduğu cemevini ve cemevi için e, Osman Baydemir'e açılan fezlekeyi konuşacağız. Sayın Doğan, e, bölgede ilk defa e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bir cemevi yaptı ve anahtar teslim e, şeye teslim etti. E, Pir Sultan Abdal Derneği'ne teslim etti.
Evet.
E, siz e, nasıl değerlendiriyorsunuz bu fezlekeyi? Fezlekenin içeriğini biraz daha konuşacağız.
Evet, aslında bu fezleke e, hiçbir hukuk zeminine dayanmayan, hukuksuzluğa dayanan tamamen e, incelenmeden, araştırılmadan e, aceleci hazırlanmış bir fezleke. E, yapılan, e, e, daha doğrusu tahsis çalışması tamamen doğru. üç yüz seksen sekiz sayılı kanun hükmünde kararname uyarınca yapılan bir e, e, protokoldür ve Alevi iç hukukunu, yaşam hukukunu kabul eden ve olması gereken de budur zaten. Ve ilk defa Türkiye'de bir imar planında cemevinin tescili gerçekleşmiştir. Bu fezlekenin esas gayesi de odur aslında. Alevilere yönelmesinin nedeni de bence bu anlam içeriyor.
Evet. E, şimdi e, protokolde şöyle bir e, madde var. Deniliyor ki e, eğer belediye ile Pir Sultan Abdal Derneği arasında bir ihtilaf çıkarsa ilk önce e, Cem'e konu konuşulur, Cem'de konu çözülür.
Cem yapılır. Evet.
Çözülemezse belediye hukuki e, yola başvurur.
Evet. Evet.
E, burada kastedilen e, Cem ve bu Cem'in hukukunun tanınması nasıl laikliğe aykırı oluyor veya e, bu hukuku tanımak e, ne anlama geliyor Alevi toplumu için?
Şimdi e, bir kere cem demek biliyorsunuz Farsçadan, hani Kürtçe'de de kullanılan bir terimdir. Cemhev, bir araya gelme anlamına gelir. Alevi yaşam hukuku diye bir hukukumuz vardır. Bizim iç hukukumuz vardır. Toplumsal tüm sorunlarımızı iç hukukta çözdük bu zamana kadar ve çözmeye de devam ediyoruz. Ama kapitalist modernitenin ortaya koyduğu olanaklar, sorunlar nedeniyle kente ulaşmamız, kent koşullarındaki Alevi inancının ve öğretisinin karşılaştığı sorunlar belki iç hukuku zorluyor. Ama burada Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın e, almış olduğu karar, imzaladığı metindeki o geçen sözcükler aslında Alevi yaşam hukukunu kabul etmek demektir. İç hukuk tanımaktır, kabul etmektir.
Tanımak, yani
Resim ideolojinin de en çok burada karşı çıktığı husus budur. Bin yıldır, bin beş yüz yıldır belki de daha eski İslam öncesi yapısında dikkate alırsak Alevi inancı ve öğretisinin ulaştığı süreçte itibariyle ilk kez Alevi iç yaşam hukuku Cemevlerinin yasal statüsü bir hukuk düzeninde değerlendirilmiş ve anlam kazanmıştır. Buna olanak sağlayan da Diyarbakır Büyükşehir'dir ve Osman yoldaşımızdır. Bu nedenle fezleke konu edilmiştir. Aslında Alevilere, Alevilerin şahsında Osman Bey'i cezalandırmak istenmektedir.
E, Profesör e, Eser Karakaş e, bugünkü yazısında e, şöyle bir eleştirisi var. Diyor ki e, Alevilik, e, daha doğrusu laiklik ilkesi Türkiye'de yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Ama e, belediyenin yapmış olduğu bu işin bir problem olduğunda ceme götürmek esas olarak e, bir hukuku tanımak ama e, laiklik ilkesine de aykırı ve yapılması gereken e, idari, daha doğrusu evet idari yargının, yani Danıştay'ın bu maddeyi iptalini sağlamak, ceza davası açmak değil.
Hı hı.
E, fakat diyor bir çelişki var, o da şu: e, Diyanet İşleri Başkanlığı da e, kamu kaynaklarına finanse edilen bir e, kurumdur.
Kurumdur.
Bu da laikliğe aykırıdır. Bunu nereye koyacağız? Burada bir çelişki var.
Şimdi, evet. Şimdi aslında yapılan eleştiri çok da doğru bir eleştiri değil. Şöyle bir şey. Bizim anladığımız laiklik, inançlara, öğretilere özgün şekliyle, doğal haliyle yaklaşmaktır. Türkiye'deki laiklik resmi ideolojinin ve dinin resmileştirilmesinden başka, uluslaştırılmasından başka hiçbir şeye yaramamaktadır. Ve bir inancın, bir öğretinin de aslında savunuculuğunu yapamamaktadır Diyanet İşleri Başkanı. Diyanet İşleri Başkanlığı Sünnileri de asimile etmektedir. Bırakın Alevileri, Sünnileri de asimile etmektedir. Bu ortaya koydukları yöntemler, ortaya koydukları faaliyetler bir anlam içermemektedir. Esas olarak hukuk anlamda da eleştiri yapan arkadaşla ilgili de şunu söylemek isterim. Aslında toplumsal yaşamı düzenleyen hususlarda e, her zaman için hukuk kuralları aranmaz. Eğer toplumsal bir dokunun lehine ise, toplumun lehine e, bu işler gerçekleştiriliyorsa e, gidip de işte üç yüz seksen sekiz kan, e, sayılı kanun hükmünde kararnamede yeri var mıdır? Tescile konu olan iş ve işlemlerdeki tüm hukuk süreçlerinden geçmiş midir diye arayamayız. Ona kalırsa Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şahıs arazileri dahil kamu arazileri üzerinde yapmış olduğu tesisler, camiler ve diğer inanç merkezleriyle ilgili de suç duyurusunda bulunması gerekir, eleştirilmesi lazım. O zaman herkes hakkında bir fezleke düzenlemek gerekir. Bir örnekle müsaade ederseniz anlatmak isterim.
Buyurun.
Ankara'nın en büyük camisi şu anda e, Ulus'ta inşa edilmiştir. Bitmek üzeredir. Oranın mülkiyet sorununda ben orada memurken, mühendis olarak çalışırken ben çözdüm. Ve şöyle bir yazıyla yönetim kuruluna gittik arsa tahsisinde. Bu toplumsal bir ihtiyaçtır.
Toplumsal ihtiyaç nedeniyle camiye yer verilmesi, tahsis edilmesi, başka bir amaçla kullanılmaması bir yaşam hukuku anlamında, bir toplumsal hukuk anlamında belirtilmeyen kurallar dışında biz de bu değerlendirmeyi yaptığımız için, bu işi yaptığımız için o zaman Faruk Bey hakkında da fezleke düzenlenmesi gerekir.
Yani siz bir, ce-, bir caminin yerin tahsisinde bir Alevi olarak siz ön ayak oldunuz.
Böyle bir Kes, kesinlikle, çünkü cami de bir ihtiyaçtır.
Evet.
Cami bir ihtiyaçtır, kilise bir ihtiyaçtır. İnsanlar bu çağda bunu ihtiyaç olarak görüyorlarsa biz saygıyla yaklaşmalıyız, doğal yaklaşmalıyız bu konuya.
Doğrusu hani Diyarbakır'da hem cami hem cemevi hem kilise onarımı ve şeyler yapılıyor.
Bu farklıydı. Tabii. E, şimdi evet.
Bir toplumsal ihtiyaç olarak bakılıyor. Yani yoksa bir e, inancın üstünlüğü veyahut da şey değil.
Kesinlikle, kesinlikle. E, belediyelerin Hayır, tabii. Belediyeler kanununda da aslında bu konu açıkça ifade edilmiştir. Bakın, inanç kurumlarına, dini tesis alanlarına yapılacak olan hizmetler belirlenmiştir yönetmeliklerle. Yani cami diye tasarlanmış, e, yasalarda camiye özel olarak bir husus belirtilmemiş ama Diyanet İşleri Başkanlığı sünni bir kurum olarak ulaştığı düzey itibariyle kabullenemeyecek bir şey, kurum haline almış.
Evet. E, dikkatinizi e, şu noktaya çekmek istiyorum. E, şimdi e, bir ihtilaf olduğunda Türk hukuk sisteminde biraz da şu, yeni olarak konulan, aslında başka ülkelerde de var olan bir uzlaşma e, mekanizması var. Yani basit bir takım problemlerde siz ceza davası veyahut da tazminat davası açtığınızda eğer bu çok önemli bir konu değilse savcılık e, bir ombudsmana, bir arabulucuya e, problemi havale ediyor.
Hı hı. Olanak veriyor. Tabii olanak veriyor işte.
Tarafları buluşturuyor ve anlaştırıyor ve arabulucu ben bunları buluşturdum, e, uzlaştırdım diyor.
Tabii.
E, buradaki cem ile, yani cem'e problem çıktığında cem'e götürmek ile e, bu konu arasında bir bağ, bir korelasyon kurabiliyor musunuz?
Tabii ki kurulur. Şöyle kurulabilir. Şimdi cem olmak aslında bizde Dar Mansur kurmak. Ona Dar Mansur deriz biz. Çok önemli bir kurumdur cem. Cem tutmak, cem olmak, bir araya gelmek hususlar. Çünkü o cem tutulduğu zaman insanlar kendi iradelerini oradaki yer alan tüm topluluğa teslim ederler. Oradaki karar vericiler sadece dede de değildir. Cem'e katılan tüm canlar böyle bir karar verirler. Şimdi burada e, esas olarak protokoldeki geçen husus her ne kadar orada cem evinde bir toplantı sonrasında bir Dar e, Mansur kurulduktan sonra bir karar alınmayı e, Alevi iç yaşam hukuku olarak kabul etse de sonuçta şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki anlaşmazlık durumunda da e, belediye bu konuyu çözecektir. Yani e, burada e, Hem tabii ki, tabii ki esas hukuka bir gün işte anayasanın belirttiği ölçüde tüm yasalarımız neyi gerektiriyorsa biz ona o şekilde karar veririz diyor.
Mevcut hukuka.
Hem Alevi iç yaşam hukukunu, hukukuna e, atıfta bulunuyor, onu kabul ediyor, onu tescil ediyor. Bu çok güzel. Aleviler için, toplumsal gelişme için, tüm Türkiye toplumu için önemli bir gelişme. Ama diyor ki eğer biz bu konuyu da çözemezsek, biz yar, yani bize yasal çerçevede, yasaların gerektirdiği şekilde de belediyeler kanununa veya diğer yasalara dayanarak biz bu kararı veririz diyor. Burada hiçbir şey yok. Fezleke hazırlanması tamamen bir yetmezliktir. Tamamen bir ön yargıdır. Tamamen yıpratmaya yönelik bir husustur. Özellikle de Alevilere böyle bir olanağın sağlanması meselesi aslında esas sorunu yaratmaktadır. Siz Alevilere nasıl yer tesis edebilirsiniz, tahsis edebilirsiniz, onların adına tescil gerçekleştirebilirsiniz? Mesele budur aslında.
Evet. E, peki e, Alevi toplumu e, ne yapacak bu fezleke karşısında böyle bir e,
Çok büyük bir tepki dile getirdiler. Alevi Bektaşi Federasyonu son genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısında bu konuda çok önemli kararlar alındı. Ee, özellikle Osman Baydemir vekilimizin, parti eş sözcümüzün yaptığı emekleri Aleviler çok iyi bilmektedir. Türkiye'de ilk kez bir cemevi tamamen yapılarak Alevilerin inancının ve öğretisinin hizmetine Osman Baydemir zamanında sunulmuştur. Bu Aleviler tarafından çok iyi bilinmektedir. Bu Alevi Bektaşi toplumunun diğer inanç toplumlarıyla olan ilişkileri anlamda da önemlidir. Partimizin, Halkların Demokratik Partisi'nin bu kadar hassas davranması, inançlara ve öğretilere özgün şekilde, doğal şekilde yaklaşımı da yaklaşımına ilişkin de en önemli örnektir.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Pir Sultan Abdal Derneği eski Genel Başkanı ve H D P İzmir Milletvekili Müslüm Doğan'la e, Diyarbakır Cemevi'nin e, tahsis edilmesiyle ilgili e, dönemin belediye başkanı Osman Baydemir hakkında açılan, hazırlanan fezlekeyi konuştuk.